Sabit Efendi bizi vurmaya geldi.
Ay sus kızım. Aa!
Açın kapıyı. Açın kapıyı. Büyük bir bina burada yolun ortasına koyuyorsunuz böyle şeyleri. Ayağımın altında kalıyor ya.
Ay ne oldu Burhan?
Büyük bir felaket.
Ne oldu yahu?
Sabahtan beridir sizi bekliyorum. Nerede kaldınız ya burada?
Babamı doktora götürdük.
Sabahtan beridir doktor doktor gezip dolaşıyorsunuz. Burada kim öldü, kim kaldı hiç sormuyorsunuz ya.
Kim öldü yahu?
Ay Tahsin'cim sakin ol, ölenle ölünmez.
Kim öldü ya?
Ay siz söylüyorsunuz ya Burhan Bey.
Ay ben başka bir felaketten bahsediyorum burada.
Ay ne felaketi söylesene Burhan.
Çok fena, çok fena, çok fena, çok fena. Düşündükçe böyle içim bunalıyor.
Ne oldu yahu? Aa!
Ay söylesene, çatlayacağım vallahi.
Benim evde şofben bozuldu.
Şofben bozuldu.
Ay böyle patladı da böyle büyük bir tehlike falan mı atlattın?
Yok, kendi kendine oldu. Böyle ben musluğu açarım. Ondan sonra sıcak çıksın diye bekliyorum. Bekle, ah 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 ısınmadı bir türlü.
Büyük felaket dediğim bu mu yani?
Ben bir haftadır banyo yapmıyorum Tahsin Bey amca. Haberin var mı senin? Şu anda pisliğin tekiyim ben. Kokuyorum. Kokuyorum. Her yerim kokuyor şu anda benim. Yayıyorum kokuyu şu anda. Ay ben sizi öpmedim ya. Asiye gel öpeyim seni.
Ay hayır hayır hayır, hayır.
Gel gel.
Telefonum çalıyor. Telefonum çalıyor Burhan Bey.
Kim bu yahu gelir gelmez?
Ay sinirlenme güzelim, Cem'dir herhalde.
Şimdi mi aklına gelmiş?
Hoş geldin hocam.
Aslı, boşanacaksan boşan bundan artık. Yeter yahu. Nedir bu? Bu huzursuzluğa dayanamıyorum artık. Doktor doktor dolaşıyorum baksana. Bu yaştan sonra taşıyamıyorum artık ben bu yükü.
Hayır hayır babacığım, bir huzursuzluk falan yok. Her şey çok iyi, her şey çok güzel. Alo.
Sabah gelir gelmez ararım demiştin. Ses seda yok. Bir aydır görüşmedik Aslı, farkında mısın? Neyin peşindesin sen Allah aşkına?
Kim arıyor? Divi mi o? Beni soruyorsun yok de. Uzak tut çocuğu benden.
Ya Cem. Kısmet işte, biz de ancak yerleştik.
Ha kısmet. Biz burada ciddi kararlar verme aşamasındayız Aslı Hanım. Ben kaç gecedir uyumuyorum burada.
Burhan Bey'in de şofbeni bozulmuş.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Ha, dalga mı geçiyorsun?
Ne diyor? Fırça mı atıyor sana?
Hayır babacığım, hatırımı soruyor. Her şey iyi, her şey güzel. Olur mu öyle? Cem, ben seni daha müsait bir zamanda arasam. Oldu, hadi bakalım.
Ne yapacaksınız? Ayrılıyor musunuz artık?
Yani işte yarın avukatlarla randevumuz var babacığım. Ama yani size bağlı, nasıl arzu ederseniz benim için çok fark etmez, önemli değil.
Ayrılın bitsin o zaman. Bıktık artık ya. Ya bir kere kalkıp Ayvalık'a gelmedi. Hayırsız. Barışmak isteseydi bal gibi gelirdi.
Allah'ım ya Rabbim. Ne olacak bizim bu şofben işi İfot? Bir haftadır kokuyorum ben. Bir bakıyorum orası mı kokuyor, öbür tarafa gidiyorum orada kokuyor, öbür tarafta bir bakıyorum yine koku. Sonra sınıf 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 bir baktım. Burnuma inanamadım yani. Bir kokuyormuş.
Ya madem şofben bozuldu niye yaptırmadın evladım? Niye bizi bekledin?
He. Ben mi yaptıracağım ya? Ev sahibi siz değil misiniz? Ya kusura bakma da Tahsin Bey amca dış görünüşte nur yüzlü tonton bir ihtiyarsın ama para konuları geldiği zaman şeytan boynuzların hemen yerinden fırtlıyor.
Burhan, şakanın tadı kaçmasın.
Ama İfot...
Hassas.
Şoförü ben mi yaptıracağım ya? Allah'ım ya Rabbim. Siz ne zaman geldiniz ya? Burada çay bile içilmiş.
Ne?
Yaptırmam evladım, yaptıramam. Benim bin tane derdim var. Ne diyorsun sen? Ya bak Sacit kızı kaçırdı Amerika'ya. Kız kardeşime seyahate yolladık diye kıvırıyoruz. Muhallebici Mahmut idare ediyor. Oraya bir adam bulmak lazım. Bugün Makbule Antep'ten dönüyor. O kendini yakmaya kalkan manyak peşinde mi diyeyim Allah bilir. Doktor bana üzüntü ve heyecan yasak dedi. Senin şofberin bana vız gelir tırıs gider vallahi.
Bak böyle bugün mü ya? Ben de kaç gündür buradan aşağıya doğru ayak sesleri geliyor. Ben geldi de hani benimle konuşmayı zannettim.
Ne? Makbule bugün akşamüstü geliyor Burhan.
He. Peki o derici manyak İzzet'le hala flört ediyor mu?
Yok canım, ne münasebet.
Ay hakikaten yani düğünden sonra beni bir daha arama demiş. Kestirmiş atmış Makbule.
<laughs> Öyle mi ya? Aa, çok güzel. <laughs> Çok güzel ya. Makbule bugün geliyor yani. Makbule bugün geliyorsa o zaman şofbeni de yaptırmıyorsanız ben burada duş alayım.
Yok artık.
Ne var canım? Aslanın banyosuna girsin, alsın duşunu Burhan gitsin.
Şu anda çok zor durumdayım İfot. Yani hadi kokuyu, kötü kokuyu parfümle bastırabiliyorsun. Ama akşamları şöyle küvete uzanıp saatlerce buruşana kadar eğer yatmazsam ruh halim o kadar hassas ki hemen de bozuluyor.
Anne.
Ay ne var canım? Ay sen de bu çocukta da cüzdan mı var? Bırak alsın. Hadise yaratma rica ederim. Yani heyecan olmasın.
Ben gidip biraz uzanayım. Yol yordu beni. Zaten kalbim de rahatsız.
Daha ortada bir şey yok Tahsin'cim. Ay Aslı.
Tamam anne yıkansın ya öf.
Ayol onu demiyorum, babanızın yanında söyleyemedim. Biz yokken bu eve hırsız girmiş galiba.
Ne?
Vallahi. Geldiğimizde cama çıktı. Örtüler kaldırılmıştı kanepenin üstünden. Çay içilmiş. Burhan da diyor ki aşağıda sesler duyuyorum. Biz yokken bu eve biri girmiş.
Kim girdi ya? Kim girmiş olabilir ki? Acaba şu anda hala içeride mi? Tamam.
Şşt, şşt. Heyecan yapma. Bak, yasak. Susun, çaktırmayın sakın.
Makbule ve babanla alışverişteyiz. Sabit Efendi evi kontrol etti. Bir şey yok dedi. Tamam süper. Ya inanmıyorum ya. Öf.
Allah'ım ya Rabbim ya, sen niye kapıdan içeriye dalıyorsun banyo kapısından?
Ya siz niye bizim evde gizli gizli banyo yapıyorsunuz?
Ya ne gizlisi, İfot'un haberi var bir defa.
O zaman kapıyı kilitleyin. Ya da gidin Makbule ablanın tarafında yapın banyonuzu, o evde yok.
Olmaz. Onunla bir geçmişimiz var, yakışık almaz.
Ay benle çok yakışık aldı. Her şeyi görmem.
Aa, rahatsız mı oldun? Biz kardeş sayılırız yerim.
Ay neyse ki yer yer köpük vardı. Ama rahatsız oldum tabii ay.
O zaman sen de soyun, ben de seni çıplak göreyim, eşit olalım.
Sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu Burhan Bey?
He. Saçma oldu değil mi? Ay ne bileyim ay. Panik oldum. Ne diyeceğimi şaşırdım.
Hadi tamam gidin giyinin hadi.
Aa, olur mu ya öyle şey? Daha kesi yapmadım. Daha banyoya bile girmedim ben. Tam köpüklerle oynaya oynaya gevşeyecektim ki...
Makbule abla?
Orada biri var.
Makbule abla? Burhan abi, siz bir gidip baksanıza.
Abi ne olduk şimdi? Erkek ayak sesleri var orada.
Ne?
Hadi görüşürüz.
Beni yalnız bırakmayın ya.
Şu bizim şofben işini ne yapacak baba?
Vallahi yeni bir tane taktıracaksın olacağı o.
O zaman yarın Aslı hipermarkete gidecek. Ben de onunla gideyim.
Ha?
Hipermarket ya, hem de hesaplı.
Tabii bak ne güzel işte.
Yok artık ama ya. Aa!
Ay problem çıkarma Allah sen.
O zaman parasını peşin alayım. Cash.
Ya para bana vermem dedim sana Burhan.
Yarı yarıya verirsek.
Vermem.
Dörtte bir be.
40 para çalışmaz.
Kendine yeni cep telefonu almasını iyi biliyor ama.
Ne cep telefonu?
Bırak ya Tahsin Bey amca, ben anlamıyor muyum? O ne oradaki?
Ver.
Cep telefonu işte.
Can.
Ha.
İyi misin canım?
Allah Allah. Ahı mahı yok bu işlerin. Ahı mahı yok. Yepyeni son model cep telefonu. Nasıl bir cep telefonuysa. Numara yeri de yok ya. Nasıl gelişmiş bir telefonsa bu. Numara yerleri de yok. Bu şey... Cep telefonu değil mi ya? Bu ne ki bu?
Kalp elektrosu.
<laughs> Bir kenara bırakayım.
Her şey çok iyi, çok güzel Tahsin'cim.
O zaman ben şofbenin parasını hepsini kendi cebimden öderim. Bu da benim size kıyam olsun. <laughs> Eki, eki, eki.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.